Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar dilerim sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, izlemekte olduğunuz bu kanal yeni YouTube kanalımız. Bu kanalımızı kısa bir süre önce açtık ve kısa zamanda bin aboneye ulaştık. Bütün yarışsever dostlarımdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Evet, videonun altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha sonra sağ tarafında bulunan çan işaretine ve daha sonra tümü seçeneğine tıklarsanız ben burada video yüklediğim zaman sizlere de birebir bildirim gelecektir arkadaşlar ve kanalımızı özellikle daha rahat kullanmış olacaksınız diyerek ben Bursa ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da bugün özellikle çok kalabalık bir koşu programı var. Sürprize müsait, yani sürprize eğrilebilir bir koşu programı. İlk ayak on yedi safkan, çim pistte uzun zamandır koşmayan safkanlar var arkadaşlar. İkinci ayakta yine çim koşu, yirmi safkan start alıyor. Üçüncü ayak on sekiz safkan, dördüncü ayak on bir, beşinci ayak on üç ve son ayakta da on dokuz safkan. Yani sanki üç dört ayak gazi koşusu koşuyor. O kadar kalabalık koşular arkadaşlar. Gerçekten e, bugün e, bir sürpriz olabilir. Zor bir koşu programı var. Ama ben tuttuğum safkanları tuttuğum şekle göre sizlere analiz edeceğim. Bugün Bursa'da on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe çim piste koşulacak. Handikap on altı yarışıyla start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında on yedi safkan birincilik mücadelesi verecek. Burada öncelikli şansı on numaralı Lord of Smyrna isimli safkana vereceğim. Bugün Cemal Paso idaresinde piste çıkacak. Ben son kum yarışını ölçü almıyorum. Özellikle çimde daha etkili koşmasını beklediğim on numaralı Lord of Smyrna'yı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Çakır'ın Kızı. Bu safkan da bir Rockmaster temsilcisi. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak. İkinci şansı da bu isme vereceğim. Yine altı numaralı Sweps arkadaşlar, bir Native Kaan temsilcisi, özellikle rahat aksiyonlarıyla dikkat çeken bir isim. Bugün üçüncü şansı bu isme vereceğim. on bir numaralı Bitlis İncisi, on üç numaralı Vahşi Çocuk, yerimiz varsa iki numaralı The Rebel Knight isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim piste koşulacak handikap on dört yarışı, tam yirmi safkan bu, bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Arkadaşlar burada da on beş numaralı Kızılcapınar hayatın ilk yarışında çim koşmuştu. Ve son yarışına baktım. Sonda yine kumda çok formda olduğunu gördüm safkanın. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde Dayı Bey'in torunu on beş numaralı Kızılcapınar bugün çok etkili bir yarış yapabilir. Bu koşuyu kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şansı bu isme vereceğim. Yine dört numaralı Gül Nisa Can Mahmut Turan idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. altı numaralı Erciyes Fırtınası, on iki numaralı Acarsu, üç numaralı Alkattan isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever dostlarıma önereceğim safkanlardır. Yine çok yerimiz varsa iki numaralı Tekinci isimli safkan da benim form durumunu beğendiğim isimdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı dört yarışında iki numaralı Musliha yine bugün birinciliği hak eden bir isim. Özellikle son yarışında sonlarda çok etkili bir bindirme yaptı dış kulvardan. Bugün Sönmez'in tayı iki numaralı Musliha'yı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olarak da yine yarış karakterini çok beğendiğim on dört numaralı Kaya Bert bugün Halil Altın idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine on numaralı Acı Dilli Fatih, altı numaralı Son Emir, beş numaralı Son Parıltı ve üç numaralı Özgür Fatih isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla beğenimi kazanan safkanlardır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe çim piste koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar çoğu safkan erkek bu koşuda ama iki kısrak var. Özellikle çok beğenimi kazanan, çimde çok etkili koşmasını beklediğim, bildiğim, gerek orijiniyle gerek son yarış form durumuyla çok çok beğenimi kazanan, bugün kısrak olmasına rağmen on bir numaralı La Plata isimli safkanı ben jokey Furkan Yüksel idaresinde günün banko ismi olarak riske etmek istiyorum. Bugün altılı ganyanın dördüncü ayağında on bir numaralı La Plata isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada on numaralı Shine Away. Arkadaşlar on numaralı Shine Away, Away çok kaliteli bir safkan esasında. Özellikle Ildır Bey'i gibi bir safkanla anneden kardeş Ildır Bey'i ilk altı yarışını ardı ardına, ilk iki koşusunu kumda, daha sonraki dört yarışında çimde açık grup iki, açık grup üç olmak üzere grup yarışlarda boy gösterdi. Bunların içerisinde tay deneme koşusu da var. Bugün on numaralı Shine Away isimli safkan benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışını çok beğendiğim dokuz numaralı yine bir Invincible temsilcisi olan dokuz numaralı Ronda isimli safkanı da ben on numaralı Shine Away isimli safkana sıkı rakip olarak görüyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada gönül diyor ki arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, yanlış telaffuz ettim. Evet, altılı ganyanın son ayağı dört yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe çim piste koşulacak handikap on beş yarışı. Burada gönlüm diyor ki iki numara Galiçya'yı banko yaz, iki numaralı Galiçya'yı geçilmez ver diyor. Özellikle son yarışında o sonlardaki etkili akışlı gelmesi gerçekten kayda değerdi. Yani sekizinciliğine hayran kaldığım bir isim.
iki numaralı Galicia yine Onur Yıldız kardeşimiz biniyordu. Bugün yine Onur Yıldız idaresinde iki numaralı Galicia'dan birincilik bekliyorum. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim sevgili yarışseverler. Safkan kötü koşarsa yine ara vermesine rağmen, üç aylık bir ara vermesine rağmen üç numaralı Tatlı Çağ, altı numaralı Özümcan ve yedi numaralı Barutan isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle izlemekte olduğunuz bu kanala, evet YouTube kanalımıza, yeni kanalımıza abone olmanızı, bana ve kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.